Araba kullanırken aa, çok çeşitli müzikler dinliyorum. Ee, çok hareketli şeyler çok dinlemiyorum. Kafam bozuksa biraz biraz daha gürültülü şeyler dinliyorum ama çok değişiyor ya. O kadar çok çeşitli müzik dinliyorum ki. Büyük bir müzik arşivim de var. Arabada da C D'lerim de var. Hem, hem C D dinliyorum, hem M P üç dinliyorum. İşte bu şey, e, ne o? Bluetooth'lardan işte bağlantı, telefon bağlan, telefonumu bağlayıp falan. Başka radyo da dinliyorum arabada.
Anladın mı?
İki tane plak aldım. Bir tanesi Daft Punk en son albümü. Diğer plakta Pink Floyd'un The Wall albümünü aldım. Ama henüz takıp dinleyemedim. Çok profesyonelim değil mi?
Kavradın mı? Yeri dolmaz aşk.
Konser var. Konserler Eylül'de başlıyor. Bir bebek şenliğimiz var. Ee, Haziran ayındaydı, ertelendi. Ee, Eylül ertelendi. Tarihini bilmiyorum ama on üç, on dört, on beş Eylül'de bebek şenliği yapılacak. Oradaki üç günden birinde bir konserim olacak. Onun dışında bir single ya-, çıkarmayı düşünüyorum sonbaharda, kış gelmeden. Şu anda onun hazırlıkları var.
Gündü sensizim, sen benim.
Araba çok güzelmiş ha. Baksana. Oo. Ya çok güzel park ediyor kendi kendine. O çok güzelmiş. Onu çok sevdim. Çok da eğlendim. Bir de şey çok hoş. Arabaya yaklaşınca tanıyor ya seni, kendi kendine açılıyor falan. Havalı havalı. Hiçbir şeye basmıyorsun. Anahtarı üstünde. Sahibimi tanıdım. Neydi o? Şey gibi. Neydi ya? Böyle bir film vardı. Kendi kendine çalışan araba neydi ya? Aa, hepimiz MacGyver falan alakasız. <laughs> Abi hiçbiriniz hatırlamıyor musunuz?
Ya.
Kara Şimşek!
Bakıp geçip gitme bari, yaftayı yapıştırdın, içimi sıkıştırdın. Yazmıştım silinmiş ama şuna eminim, sen benimsin. Anladın mı? Söyledim işte, kavradın mı?